Emeklere. Yazıktır, paralar yazıktır yani. Burada en büyük iş futbola düşüyor. Bunların dikkati çekilmesi lazım. Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından üç ve üç ve beş grup insanıyla burada rızkını şey yapıyorlar. Hiç kimsenin Orduspor üzerinden şey yapması şey değil. Yani bunda gerçek e, yönetimi gerekeni yapmış ama bundan sonra görev futbolcuların. Ama şunu da gördüm, yanlış anlamayın. Ben tabii ki kimseyi e, yıpratmak gibi gibisinden yapma şansım yok. Hoca faktörü çok önemli. Yani ben bu maç aslında bir hocanın e, maçı alacağını düşünüyordum ben. Şimdi bakın öyle e, yanlış anlamasın. Ben tabii ki e, iş yaptığım yok. Biz de bu işi, bu işi, bu işi biz de yaptık. Futbol oynadık. Sporculardan geldik. Antrenörlük yaptık. Biz de en azından bu işi biliyoruz ama aslında bu aşamada bu şekilde bir takıma heyecan verecek, ama bu şekilde sergileyecek bir hocanın e, bir katkısı olması lazım. Bu yoktur bu takımda. Bu bir. Tabii ki ilerleyen günlerde dediğimiz gibi hakikaten iki tane çok ciddi bir deplasmana gidiyoruz Spor. Birisi artık e, şampiyonluğu garantilemiş Karabükspor. Birisi de en yakın tabii e, Buca Spor. Orduspor'un bu maçtan, bu maçtan ikisinden de inşallah gönlümüz ister ki Orduspor'a şunu güveniyoruz. Yani Orduspor arasında büyük takımlara karşı e, şans olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu alacak kapından gelecek kapasite deplasmanda. İnşallah iyi bir motiv, e, motiv olarak da iyi bir e, yeniden el, e, sıkı bir e, yani e, çalışmayla beraber gönlümüz inşallah buradan en azından hiç olmazsa üç puan veyahut da iki pardon üç puan yani bir galibiyet, iki maçtan bir galibiyet getirirse inşallah kümede kalır.
İki maçtan bir galibiyet.
Allah zaten bu düşmeyi kesinlikle düşünmüyoruz. Biz Ordu'yuz. Orduspor'un kim olursa olsun başındaki düşmesi bize e, üzüntü verir ve bizi yıkar. Onun için de inşallah e, gönlümüz ama ben e, bu saatten sonra bütün Ordu halkının, bu tür Ordu halkının, e, Orduspor'da destek insanların bu zaman zamanında eline, elinden ne gerekiyorsa o yapmasını düşünüyoruz. Evet.